Shape Studio'dan herkese merhabalar, ben Cemile. Bu profilde taş tozuyla yaptığım ürünleri ve kullandığım ekipmanları paylaşıyorum. Ama birkaç günlüğüne farklı bir konudan bahsedeceğiz. Girişimcilik gerçekleri. Serinin ilk videosunu dün paylaşmıştım. Profilime girip izleyebilirsiniz. Bugünkü konu uzunca bir süre ben de bu hatayı yaptım. Bir gün satış oldu, bir gün olmadı. Bazen haftalarca üretmedim. Üretsem de paylaşmadım. Sonra yeniden başladım. Ama her geri dönüş çok daha zor geldi. Ve bir noktada şunu fark ettim. Bu işin sırrı bir anda çok yol almak değilmiş. Az ama düzenli ilerlemekmiş. Çünkü sen yorulup kenara çekildiğinde ya da cesaretini kaybettiğinde devam eden birileri hep oluyor. Üreten, gösteren, paylaşan. Sen durduğunda onlar ilerliyor ve sen geri döndüğünde aradaki farkı açıkça görüyorsun. Ben de öyle. Gördüm. iki bin yirmi birde bu yola başladığımda henüz öğrenciydim. Sonra uzun aralar verdim. iki bin yirmi üç yazında ancak yeniden tam bir geri dönüş sağladım. Geriye dönüp bakınca şunu dedim kendime: Keşke az da olsa hep devam etseydim. O yüzden sana buradan tüm içtenliğimle söylüyorum. Ne kadar küçük adımlarla ilerliyorsan ilerle. Yeter ki ilerle, devam et. Çünkü bu yol sadece başlamakla değil, bırakmadan. Ve unutma, kainat boşluk götürmez. Sektörde çığır açmadıysan ya da eşsiz ürünlerin yoksa yokluğun fark edilmiyor bile. Bu yüzden görünür olmak istiyorsan istikrarlı olmak zorundasın. Lütfen demoralize olduğunda, inancını yitirdiğinde bu söylediğimi hatırla. İstikrarlı olan daima kazanır. Bu video serisi devam ediyor. Bir sonraki bölümde şirket açma süreci ve vergi muafiyetlerinden bahsedeceğim. Tabii kendi tecrübelerimden. Devamını dinlemek istersen takipte kalabilirsin. Daha fazla kişiyle ulaşmamı istersen de lütfen bu videoyu paylaş. O zamana kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.